yedi ekle yedi çıkar serisine hoş geldin. Fibromiyalji semptomlarını azaltmak istiyorsan doğru videodasın. Sağda gördüklerin beslenmenden çıkarman gerekenler, solda gördüklerin ise beslenmene eklemen gerekenler. Önemli olan burada ağrıların şiddetini azaltmaktır. Muz, kabak çekirdeği müthiş rahatlatır. Kurutulmuş meyveler, turunçgiller, yeşil biber, C vitamini, yeşil yapraklı sebzeler ve tam tahıllar mutlaka beslenmene ekle. Evet, sağda gördüklerini ise çıkarman gerekiyor. Rafine işlenmiş gıdalar, aşırı tuz, kafein, asitli içecek, paketli ürünler, yağlı kırmızı et. Bunları çıkardığın sürece ağrıların hafifleyecektir. Bunları yapabildiğin sürece, yapabildiğin her an kendine teşekkür et. Hoşça kal.